Sen de kendini eklersin.
42 yıldan beri Kayseri Kazancılar'da kuyumculukla uğraşıyorum.
Altın fiyatları hakkındaki son durum nedir? Bilgilendirebilir misiniz?
Tabii ki altın fiyatları bildiğiniz gibi gün geçtikçe üzerine koyan bir mata haline geldi. Bundan 3-4 ay öncesine kadar baktığımızda 1 ons altınımız 2000 dolar civarındayken bugün 1776 dolar civarına kadar gerilemiş oldu. Yani altının dolar bazında bir miktar değer kayboldu. Ama Türkiye'de baktığımızda dolar ve euro bazın karşılığında TL'nin yükselişinden dolayı her gün değer kazanıyor. İleriki günlerde bak altın bizde bir şu vardı, şu mesele altın gördüğü noktayı her zaman geçer. 2000 doları gördü bir ons altın. Bugün 1776, yakın bir zamanda tekrar dünyada altının onsunun 2000 doları geçeceği görüşünde bu işi yapan üstadlarımız, ekonomistler. Buna baktığımızda bugün 1 kilo altınımız 57.200 dolar, 1 kilo altınımız 56.250 euro civarında. Geçen yıla baktığımızda 1 kilo altınımız 54.000 dolardı, 1 kilo altınımız 51.000 euroydu. Yani euro altın bazına baktığımızda her zaman için altın dövizin üzerinde gün ve gün katlamaktadır. Ben vatandaşlarımıza hep bunu söylüyorum. Cebinizde TL veyahut da euro altın bulundurana kadar varlıklarınızı döviz dışında altın gibi değerli kıymetli madenlerde bulundurmanızı tavsiye ederim diye bakıyorum. Bugün baktığımızda altının gram fiyatı 1033 lira civarına kadar TL bazında geldi. Daha önce 2 ay önce 1050 liraya kadar çıkmıştı. Biraz önce dediğim gibi gördüğünü kat kat geçer. Önümüzdeki aylar içerisinde altının gram fiyatı tekrar onsun yükselişiyle birlikte 1200 lira civarlarına kadar yükseleceği beklenmektedir. Bunun için de tabii ki bizimki bir yönlendirme değil ama piyasadaki olağan hareketlenmeyi göz önünde bulunarak söylüyorum. Bugün baktığımızda çarşımız çok kalabalık. Bunun tek sebebi de nedir? Sağ olsun Avrupa'da satılan bu gömlek Avrupa'da satılıyor, kalem satılıyor, ayakkabı satılıyor. Ama Avrupa'daki yaşayan gurbetçi kardeşlerimizin hepsi alışverişlerini Türkiye'ye yaparak Türk ekonomisine çok büyük katkıda bulunuyorlar. Ondan dolayı yurt dışından gelen arkadaşlarımıza, kardeşlerimize ayrı ayrı hepsine bir teşekkür borcumuz var. Çünkü geçen yıl sırf gurbetçilerimizden 13 milyar avro civarında ülkemize bir girdi meydana geldi. Bunlar küçümsenmeyecek bir hareket. Ondan dolayı yurt dışında yaşayıp izinlerini, yatırımlarını Türkiye'de kullanan vatandaşlarımızın hepsine ayrı ayrı Türk milleti olarak şükranlarımızı sunuyorum.